Hepinize yeniden merhabalar değerli takipçilerimiz. Ayanoğlu Gayrimenkul'den Sezer ben. Sizlere bugün Balıkesir Edremit'te Kızılkeçili Mahallesi'nden seslenmekteyiz. Daha önceden Kızılkeçili köyü olarak geçen bu modern köyümüz şu anda mahalle niteliğindedir. Arkamda görmüş olduğunuz müstakilimizi tanıtacağız. Burası beş tane e, villadan oluşan güzel bir arsaya sahip. Park alanları olan, yeşillik peyzaj alanları olan, kişisel peyzaj alanlarının çok geniş olduğu bir villa. O zaman daha fazla detaya videonun içerisinde, villanın içerisinde bakalım. Buyurun içeri geçelim. Girişimizden itibaren aydınlık tutulması için beyaz tonların kullanıldığını görebiliyorsunuz. Çelik kapımız, arkasındaki vestiyerimiz ve ayna detayımız epey geniş tutmuş burayı. Sağ tarafımızda duvar süslemeleri de renklerin uyumuyla alakalı çok güzel olmuş diyebilirim. Hemen ilk olarak bu tarafı göstermek istiyorum. Şu anda banyomuzdayız. Evimizin ilk ana ortak kullanım banyosu çok geniş kullanılmış, güzel detaylar bırakılmış. Hemen arka tarafımızda evimizin giriş kapısında, yani evimizin daha giriş katında bir odaya sahibiz. Ve bu oda aynı zamanda hem misafir odası hem yatak odası niteliğinde kullanılabilecek bir yer. Çünkü giyinme odası, ebeveyn banyosu, spotlet aydınlatmaları, hemen arka tarafı gören ufak Fransız balkona sahip. Hemen onun yanı sıra da e, evimizin genelinde olduğu gibi burada da kullanılan elektrikli panjur sistemimiz var. Buraya doğru biraz daha detay vermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine burada da beyaz tonların kullanıldığını ön plana çekmek ve tam tavan tarafını göstermek istiyorum. Tavan tarafında da böyle çok güzel bir gergi tavan ayrıntısı verilmiş. Ebeveyn banyomuzda dört metrekare kullanılmış. Burası da geniş, güzel bir kullanıma sahip. Hemen e, antre alanımıza doğru geçelim. Evimiz yerden ısıtma, bu ayrıntıyı da verelim, bunu atlamayalım. E, görüntülü diyafon sistemimiz. Hemen üst katımıza çıkabileceğimiz merdivenlerimiz ve sağ tarafımızda mutfağımız var. İlk aşamada mutfağın genişliği dikkatimi çekiyor. Burada mavi tonunun kullanılması ve bunun tam karşısında fayansları da mavi olarak kullanmaları bir uyum, bir bütünlük sağlamış. Kademeli bir e, lavabomuz var. Çoğu evde bunu görmüyoruz. Bunların daha çok kullanılmasını tercih ederiz. Burada da güzel bir aydınlatma penceresi var ki buradan da havuz alanını görebiliyoruz. Hemen arka tarafıma doğru devam ederken buzdolabı yerimiz, ankastre setimizi de görebiliyorsunuz. Buraya e, sürgü kapımızdan çıkıyoruz. Burada güzel bir balkon alanımız, veranda alanımız. Hemen ön tarafında videonun girişinde göstermiş olduğum bahçemiz var. Bahçemizin yanı sıra burada güzel bir havuzumuz var ve e, şeye çok dikkat edilmiş. Şimdi beş tane müstakili yan yana koyarsanız mahremiyet alanında bir endişe edebilirsiniz ama bu alanda mahremiyet alanında çok güzel olmuş. Hemen sol tarafımda limon ağaçları, limon çamları, çok özür diliyorum. Bu tarafta da aynı şekilde kullanılmış. Bunlar büyüdüğü takdirde çok güzel bir mahremiyet alanına sahip olacağız. Buradan mutfağa geçmeden direkt salona geçiş yapalım.
Salonumuza geçiş yaptığımız zaman karşı tarafta T V ünitesinin bırakılabileceği yerde yine mavi tonun kullanıldığını görüyoruz. Hemen arkamda salonun giriş kapısı, üzerimizde spotlight aydınlatmalar, avizemiz ve bu tarafa döndüğümüz zaman tamamen bir boy bir camımız var. Buradaki manzaramız çok değer. Ön e, bahçe alanımızı çok güzel görebiliyoruz. Tek bir e, panjura sahip, tek seferde kapatıp açabiliyoruz. Bu da gayet ince, güzel detaylar diyebilirim. Şimdi üst katımıza doğru çıkalım. Evimizin birinci katına geldiğimiz zaman hemen arka tarafımızda merdivenlerden çıkarken çok güzel bir detayla alçı bir desen verilmiş. Zaten avizelerimizin genel olarak kullanıldığını görebiliyoruz. Direkt bu taraftan başlamak istedim çünkü en çok beğendiğim oda burası. Evimizin ana yatak odası olarak geçiyor. Burada çok güzel bir süsleme yapılmış. Aynı zamanda led aydınlatmalarla güzelleştirilmiş. Yine ön bahçeyi gören bir balkon alanımız var. Fransız balkon ve bunun yanı sıra cam balkonumuz da burada var. Buradan da ön cepheyi de görebiliyorsunuz. Şuradan deniz manzarasını kamerada çok net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama tamamıyla deniz manzarası görülebilen çok da ferah, çok da güzel kullanıma sahip bir yerimiz var. Bunun yanı sıra az önce aşağı tarafta bir giyinme odası göstermiştim. Onun ortalama iki katı kadar büyüklüğünde de ana yatak odamızda bir giyinme alanımız var. Yine başımızın tam üzerinde gergi tavanla böyle uzay görüntüsü verilmiş, çok güzel olmuş. Ve ebeveyn banyomuzda burada da aynı şekilde dört dört buçuk metrekare civarında bir alan bırakılmış. Beyaz tonların kullanıldığını görüyorsunuz. Bunlar zaten ferah, genişlik kapsıyor ve her türlü e, mobilyaya uyum sağlayabileceğini düşünüyorum. O zaman içeriye doğru devam edelim. Evimizin ikinci ortak kullanım banyosuna girdiğimizde altı metrekarelik bir alan bizi karşılıyor. Zaten mermer desenleri, bunların hepsi aşağıdakilerle eşit bir şekilde devam ediyor. Buradan evimizin bir misafir odasına ya da çocuk odasına diyebilirim. Bence çocuk odası daha uygun olacaktır buraya. Arka tarafı gören bir Fransız balkonumuz, yine spotlight aydınlatmalarımız ve avizemizle birlikte güzel bir alanımız olmuş. Evimizin parke renklerine de takıldım. E, onları da söylemek istiyorum. O da yine aydınlık olsun diye biraz açık krem tonları kullanılmış. Evimizin duvarlarına da uyum sağlıyor. Süpürgeliklerin de beyaz kullanılması. Yani bu evi oldum olası daha ferah tutmuş diyebilirim. Ve evimizin terasına geldik. Bu iki tarafı birleştiren bir alan. Ee, yan tarafın duvarına denk geliyor. Ön tarafımıza baktığımız zaman da havuzumuz, arka tarafımıza baktığımız zaman evin giriş alanını görebiliyoruz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. O zaman bahçeye inelim. Videomuzun finaline doğru gelirken bir iki ayrıntıyı daha verelim. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi bu manzarayı size villamız gayet güzel sağlıyor ve evimizin ana yatak odasında olduğu gibi balkonundan baktığımızda deniz manzarasını çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Zaten beş araçlık, altı araçlık otoparkımız olduğunu da belirtmek istiyorum. E, villamız gayet güzel. Siz değerli alıcılarını bekliyor. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. E, fiyatla alakalı linkimizi aşağıya bırakacağım. Oradan fiyatımıza da hakim olabilirsiniz. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.